Merhaba. Ne yapıyorsun Meltem görüşmeyeli?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, ne yapayım? Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor da bu aralar sorma, dizim o kadar çok ağrıyor ki. 2 ay önce bir ortopediste gittim. Adam bir yakışıklı, bir yakışıklı.
Hadi be.
Sonra biz bununla işte bir süre görüştük, yemeğe çıktık falan. Birkaç ay görüşüyoruz. Sonra ben bir arkadaşla restorana gittim. Adamı görmez miyim başka bir kadınla? Ama kadını arkadan gördüm.
Aa!
O kadar şaşırdım ki bir daha ne aradım ne ettim. Adamın adı Erdal da soyadı Şimşek.
Erdal Şimşek.
Evet, şeyde çalışıyor. Çayyolu'ndaki Arte'de çalışıyor. Ay adam ben yani şaşırdım böyle, ne yapacağımı bilemedim. O anda çıktım gittim, bir daha ne aradım ne cevap verdim telefonlarına.
Erdal Şimşek mi?
Evet.
Erdal Şimşek. Eminsin değil mi?
Evet tabii eminim canım.
Şu adamı bir tarif etsene bana.
Git. Ay böyle uzun boylu yakışıklı saçlar hafif uzun falan böyle karizmatik bir tip. Hep bir de şal falan bağlıyor böyle boynuna. Ay gıcık adam. Yeni hatırladım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ama bilmiyorum. Dünyada da 30 tane Erdal Şimşek yoktur ya. Benim kocamın adı da Erdal. Biliyor musun?
Ha?
Benim soyadım da Şimşek.
Ne?
Ne? Ne? Benim eşimin adı da Erdal. Yani Erdal Şimşek. Eminsin değil mi? Sen şu adamı bana bir tarif etsene biraz.
İnanmıyorum.
Acaba o mu yoksa isim benzerliği mi?
Hayır, kesin o. İnanmıyorum.
Ama doğru, ortopedist dedim. Yani ikimizi de
Buna bir oyun oynamalıyız ya. Bir ders vermeliyim ben.
ne gibi? İşbirliği yapmak zorundayız.
Evet, birlikte. Randevu mu alıp şeye gitsek? Muayenehanesine. Yok.
Yok.
Başka bir şey. Ben onu bir şekilde kandırayım. Sen de o anda gel. Her şeyi oturup konuşalım.
Tamam. Ama şey yapalım. Bence onu rezil etmenin en güzel yolu sen ondan bir yemek iste, bir akşam yemeği.
Hmm.
Ben de oraya geleyim. Tabii o birbirimizi tanıdığımızı bilmediği için.